Merhaba, dolar TL haftaya başlarken aslında çok büyük bir gelişme yok ama devam eden süreçlere baktığımızda değişkenlikler var. Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması var. Cumhurbaşkanı'nın İsrail'i tehdit eden, hatta bir gece ansızın gelebilir şeklinde açıklaması var. Bakın, ekonominiz bu kadar kötüyken bir gece ansızın hiçbir yere gidemezsiniz. Ama bu açıklamalar size ne kaybettirir onu ifade edeyim. Bu açıklamalar size yabancı yatırımcınızın ülkenize gelmesi için uğraştığınız bunca çabayı boşa çıkarmaya yarar. Onun haricinde hiçbir işe yaramaz. Çünkü bakın, dünyada şu anda Rusya Ukrayna ile bir savaş içerisinde ve bütün batılı ülkeler Ukrayna'nın yanında olduğundan kaynaklı Rusya bile Ukrayna'yı ele geçiremiyor. Sizse İsrail'e saldırma planı yaparsanız, ki ekonominiz bu kadar kötüyken, bakın Rusya'nın elinde bir sürü petrol geliri varken bunu yapamazken, sizin şu anki zaten ekonominiz berbat durumdayken böyle bir cümlenin geçmesini bile en azından Cumhurbaşkanı'nın yapmaması lazım. Ama ne yapıyor? Tabii ki Rize'ye gittiği için o bölgedeki hassasiyetleri kullandığını görüyoruz. Bundan sonraki süreçlerde yine kullanabilir mi? Kullanabilir. Peki karşılığında gerçekten böyle bir hamle yapabilir mi? Yapamaz. Çünkü daha önce Yunanistan aynısını söyledi. Biliyorsunuz vize serbestisi, hatta kapıda vize uygulamasına geçtik. Yani aslında daha çok onların işine yarayacak işlemi yaptık. Peki biz neden bunu yapıyoruz? Çünkü popülizm diye bir şey var. Popülizm olduğu sürece ne dolar TL tarafında kurtulabiliyoruz bu yükselişlerden, ne ülke ekonomisi düzeliyor, ne de doğru bir anlamda yönetildiğimizi düşünüyorum. Ama popülizmin de değişmeyeceğini anlamak gerekir. Çünkü bu ülkenin hangi tarafına giderseniz gidin o tarafta verebileceğiniz popülist mesajlar mevcut. Bu mesajlar olduğu sürece, bu mesajları verme gayreti olan bir hükümet olduğu sürece değişkenlik olmaz. Ama bu hamleyi yapabilir mi? Tekrar söylüyorum, yapmasını bekleyemeyiz. Yapamaz. Bu ekonomik koşullarda Türkiye'nin başına öyle bir çorap örülür ki, bakın Rusya'nın çıkamadığı Ukrayna'nın durumundan daha beter oluruz. O anlamda her cümle her yerde söylenmez. En azından içinizden geçse bile diye ifade edelim. Peki dolarda hamle ne olur? Bakın doların biraz yukarı kıpırdanmasına sebebiyet verebilir. Çünkü böyle açıklamalar, böyle garip açıklamaları yapma hakkınızın olmadığını dolar TL'den karşılık alarak göreceksiniz.